Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Kızını yıllardır görmediği için gazetelerde kalpsiz Berkant diye boy boy resimleri yayınlanan bir babanın, eski karısının çöpten kağıt toplayıp geçimini sağladığını görünce yüreği burkulan bir kocanın, Samanyolu şarkısıyla bir dönem gazinolara hükmetmiş bir adamın hikayesi bu. Berkant Akgürgen 31 Aralık 1938 tarihinde Ankara'da doğdu. Babası Hasan Akgürgen Ankara Köy Enstitülerinde görev yapıyordu. Berkant da ilkokula Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde başladı. Babasının tayini çıkınca eğitimine önce Bilecik'te sonra Denizli'de devam etti. Ortaokul yıllarında mızıkayla tanıştı Berkant ve müzik tutkusu minicik bir mızıkayla başladı. Ardından piyanoya merak salıp usta bir piyanist oldu. Daha 14 yaşındayken Dean Martin, Frank Sinatra ve Nat King Cole ağırlıklı şarkılardan oluşan geniş bir repertuara sahipti. Bu yıllarda Denizli'de yaşayan Berkant, Denizli Lisesi'nden 1956 yılında mezun oldu. Yatılı olarak okuduğu bu okulda en çok müziğe zaman ayırdı. Gecesi gündüzü müzikle geçen Berkant, sahneye ilk kez Ankara'da bir düğün salonunda çıktı. Üstün Poyrazoğlu Orkestrası ile birlikte ilk kez sahne deneyimini yaşadı. 1957 yılında daha 19 yaşındayken Jüpiter Kententi isimli müzik grubunu kurdu. Bu grupla birlikte gece kulüplerinde şarkılar söyledi. Gece kulüplerinde çalışırken ismini önemli yerlere duyurmayı başarmıştı. Bu sayede TRT'nin kapıları bu genç yeteneğe ardına kadar açıldı ve TRT Ankara Radyosu'nda program yapmaya başladı. Tüm çalışmaları hızla devam ederken askerlik vakti gelmişti. Ama orada da müzikten ayrı kalmayacak, bando takımında hem askerliğini yapacak hem de sevdiği işten kopmayacaktı. Askerlik dönüşü İstanbul'a yerleşti büyük usta ve burada saksafon eğitimleri aldı. 1964 yılında Yurdaer Doğulu'yla birlikte orkestra kurarak çalışmalarına devam etti. Bir yıl sonra ise Vasfi Uçaroğlu Orkestrası'na solist olarak katıldı. Kamuran Akkor'la birlikte uzun süre aynı sahneyi paylaştı. Tüm bu çalışmaların ardından plak yapmanın vakti zamanı gelmişti onun için. 1966 yılında ilk plağı olan Cici Pabucum Arabamın Atları isimli 45'liğini çıkardı. Yine aynı yıl içinde Evvel Zaman içinde Uzun Kavak ve Şu Aydın'ın Uşağı Dere Dere Geliyor 45'liklerini çıkardı. Ardından Ah Kızlar, Bir İçim Su, Doğum Günün Kutlu Olsun ve Sana Gönül Verdim isimli şarkılarıyla hit oldu. Ama onun patlama yapmasını sağlayan çalışma Samanyolu şarkısı oldu. Bu şarkı sayesinde unutulmazlar arasına girip uzun yıllar Samanyolu'nun maddi getirilerini kullandı. Sözleri Teoman Alpay'a, bestesi Metin Büke'ye ait olan Samanyolu şarkısının 45'lik plağı 1 milyonun üzerinde rekor satış yaparak Berkant'a platin plak kazandırdı. Samanyolu Berkant'la özdeşleşti ve Türk müzik tarihinde popülerliğini her zaman koruyan bir parça oldu. Ünü yurt dışına çıkan şarkıyı Hollandalı pop sanatçısı David Alexander Winter Oh Lady Mary ismiyle seslendirdi ve bu şarkı Avrupa'da da gönülleri fethetti. Samanyolu'nu dünyaya tanıtan sanatçı ise Patricia Carli oldu. Bu plağın getirdiği şöhretle birlikte film çalışmalarına da başladı Berkant. 1967'de Gönül Yazar, Suna Pekuysal ve Öztürk Serengil'le Trafik Belma, 1968'de Selda Alkor'la Bir Şarkısın Sen, 1970'te Sevda Nur ve Nedret Güvenç'le birlikte Sevgilim Mazurka, yine aynı yıl Hülya Darcan, Süleyman Turan ve Yılmaz Köksal'la birlikte Kaderin Ağları filminde rol aldı. Ardından Çileli Bülbül, Sevgilim ve Cilal İbo Yetimler Meleği filmleri geldi. Son 45'liğini 1974 yılında yapan ünlü sanatçı, o zamana kadar onlarca plak yapsa da hiçbiri Samanyolu'nun kazandırdığı şöhreti kazandırmadı ona. Ve onun adı şarkıyla birleşip Samanyolu Berkant olarak anıldı. Şöhretle birlikte aşk hayatıyla da sürekli gündeme gelen Berkant, dönemin en ünlü isimlerinden biri olan Serpil Örümcer'le dolu dizgin bir aşka yelken açtı. Berkant şöhretinin zirvesindeydi. Bayan Bacak lakaplı Serpil Örümcer ise güzelliğiyle dillere destan bir kadındı. 60'lı yılların sonlarına doğru başlayan bu aşk 1971 yılında evlilikle sonuçlandı. Ve bu evlilik onlara Fulya isimli bir kız verdi. Fakat görkemli bir düğünle evlenen bu çift maalesef hüzünlü bir şekilde ayrılacaktı. Hem de Serpil Örümcer hamileyken. Serpil Örümcer bu evlilikten sonra bir askerle evlenecek ama aşkla bir türlü dikiş tutturamayacaktı. Hayatı tepetaklak olacak, kızıyla yapayalnız kalacak, hatta çöp konteynerlarından yemek ve kağıt toplarken görüntülenecek, on binlerce insanın yüreği burkulacaktı. Berkant da boşanmanın ilk yıllarında zor durumlara düşecek ve kendisini alkole verecekti. Daha sonra bu bağımlılıktan kurtulacak da olsa ilk zamanlarda işini kaybetmesine bile sebep olacaktı bu alışkanlık. Berkant'ın yaşadıkları Şey dergisine şu şekilde aktarılacaktı. Serpil Örümcer'le yaptığı evliliğin bitmesinden sonra kendisini bir türlü toparlayamayan Berkant alkolün pençesine düştü. Berkant için geçtiğimiz günlerde büyük bir fırsat ortaya çıkmıştı. İstanbul'un Karşıyaka'sında bir gece kulübünden teklif alan Berkant çalışma yaşamını sadece bir hafta sürdürebildi. Her gece aşırı alkol alarak sahneye çıkan şarkıcı izleyenleri çok şaşırttı. Onu özleyenler sahneye çıkan adamı tanıyamadılar. Çünkü Berkant eski Berkant değildi. Alkole karşı yenilmiş, bitik bir şarkıcı görüntüsündeydi. Kulübün patronları da bu duruma daha fazla dayanamayıp istemeye istemeye Berkant'ın işine son verdiler. Belki onun için bu iş bir diriliş olacaktı. Ama olmadı. Dirilmeden yine öldü Berkant. Serpil Örümcer'den sonra Engin Hanım'la evlenen Berkant sonunda mutluluğu bulmuş, hayatı da düzene girmişti ve dünya tatlısı iki tane çocuğu olmuştu. Yıllar sonra ise Serpil Örümcer'in düştüğü hali görünce şunları söyledi Berkant.
En büyük hatayı Serpil'le evlenmekle yaptım. Bir yıl evli kaldım ama 36 yıldır mahkum gibi yaşıyorum. O yılları hatırlamak dahi istemiyorum. Ben kötü bir insan değilim. Toplum bunu böyle bilsin. Serpil kendi hatalarının bedelini ödüyor. Farklı insanlardık. Serpil Örümcer'e aşık olup evlendim ama gerçeği aynı evde yaşamaya başlayınca öğrendim. Aramızda korkunç bir kültür ve görüş farkı vardı. Annesi de bizimle yaşıyordu ve onunla hiç geçinemiyordum. Evin içinde her gün kavga gürültü vardı. Bu yüzden ayrılmak mecburiyetinde kaldım. İyi ki de ayrılmışım. Kızıma baban öldü demişler. Fulya 10 yaşına kadar babasını ölü bildi. Yıllarca bana göstermediler kızımı. Ben hiçbir zaman kızımı inkar etmedim. Ne zaman çocuğumu görmek istesem kendimi emniyette buluyordum. Annesi bizi rahatsız ediyor diye şikayet ediyordu. Kızımın evlendiğini evlendikten 2 yıl sonra öğrendim. 2 de çocuk yapmış. Daha sonra eşi kaçmış. Bu kadar çelişkinin içinde benim onlarla ilişki kurmam inanın mümkün değildi. Evlendiğimde gencecik bir kızdı. Benim onu eğitmeme imkan yoktu. Anne kız kavga edip 10 dakika sonra barışıyorlardı. Şöhretim çok büyük ama öyle hanlarım, apartmanlarım yok. Ben de normal kazancıyla hayatını sürdüren sıradan bir insanım. Bu saatten sonra diyalog kuramazsınız. Yaptıklarıyla bütün yolları kapattılar. Beni kızımdan uzaklaştıran onların bana yaptıklarıdır. Ne annem kaldı, ne çocuklarım, ne karım, ne de ben kaldım. Bundan 5-6 sene önce Mersin'de çalışıyordum. Fulya geldi kocasıyla. Baktım çapulcu bir adama vermiş kızımı. Damat beni tehdit etmeye başladı. Annesi Fulya'yı benden uzaklaştırmıştı. Şimdi kızımın ayağında ayakkabı dahi yokmuş. Zor durumdalarmış. İnsan üzülüyor yaşadıklarına. Ama baba kız olma fırsatı verilmedi bize. Hayatı boyunca kızımı bana silah olarak kullanacak. Sıkıldım artık. Olmazsa kanuni yola başvuracağım. Kötü bir baba olarak gösterilmek zoruma gidiyor. Benim kızım çocuk değil. 36 yaşında ve 2 çocuğu var. Serpil'i ben Serpil yaptım. Saldırganlık sadece bana olsa belki kaldırabilirdim. Ama çoluğuma, çocuğuma, karıma, anneme, kayınvalideme ve etrafımdaki kişilere öyle hakaretler edildi ki onlara dolmuş bir insanım. Bir yarışma programında kızımı da çağırmışlar. Oturduk konuştuk. Eve geldik. Serpil telefon edip bana yalancı, sahtekar, düzenbaz dedi. Berkant'ın kızını göremediği için hep üzüldüğünü söyleyen eşi Engin Hanımsa şunları söyleyecekti. O bir baba. Kötü olsa herkese karşı kötü olurdu. O çok iyi bir müzisyen, çok iyi bir baba. Bir eş olarak Berkant'ın suçlanmasından, kötü bir baba olarak anılmasından rahatsızlık duyuyorum. Zorla kötü yaptılar. İsmi geçtiği zaman Berkant hastalanıyor. Ne zaman ortaya çıksalar, televizyonda görse kalbi sıkışıyor, sağlığı bozuluyor. Eşim resmen manevi işkence görüyor. Eski eşi diyorlar ama eskimiyor. Aradan uzun yıllar geçmiş, her şey unutulup tozlu raflara kaldırılmıştı. Unutulmayan tek şey o muhteşem şarkıydı. Dillere pelesenk olmuş o muhteşem sözler tüm kuşakların en sevdiği şarkılar listesinden asla silinmedi. Yıllar yılları kovalarken o güzel sesli adam akciğer kanserine yakalanmıştı. Huzurlu devam eden hayatı bu hastalık yüzünden kara bulutlarla sarılmıştı.
Ama o her zaman umutluydu. Çocukları ve güzeller güzeli eşi Engin Hanım her zaman yanındaydı. Onu asla yalnız bırakmamışlardı. Yıllarca mücadele etti bu hastalıkla. Ancak 1 Ekim 2012 tarihinde ani nefes darlığı sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Ve yıllarca savaştığı hastalığa o gece mağlup oldu. O kaybetmişti kaybetmesine ama kazandırdıkları çok daha fazlaydı. Onun sadece bedeni ayrılmıştı aramızdan. Sesi kulaklarımızdan, şarkı sözleri dillerimizden asla eksik olmayacaktı. Ardından gözü yaşlı çocuklar ve son nefesine kadar sevdiği biricik eşi kalmıştı. Koskoca Samanyolu yok olmuştu sevenleri için. Güle güle koskoca evrenin en tatlı galaksisinde yaşayan buğulu sesli adam. Yıllarca çocuğuna hasret yaşayan, içindeki sıkıntılarını hep gizli tutan, şarkılarını ruhuyla okuyan, hayatın en güzel zamanlarını da en çetrefilli anlarını da dibine kadar yaşayan bir Berkant geçti bu hayattan.